Değerli arkadaşlar, bu yanımızda gördüğünüz güzel kızımızın ismi, isminizi başlar mısınız?
Hatice.
Hatice ablamız burada Balıklıgöl civarında şöyle elinde bir adet tanita ile müşterilere hizmet veriyor. Ve kazandığı paraları gelip burada bizim iş yerimizde bir tane S M A hastamıza kazandığı bütün paraları gelip buraya atıyor. Çok hayret verici, çok ibret verici. Ben kendim çok duygulandım. Bu güzel kızımız kendisi yardıma muhtaçken, kendisi ihtiyacı varken kızımız Tanita'yla kazandığı parayı böyle avuç avuç böyle dikkatimizi çekti. Böyle geliyor, oradaki kutudaki S M A hastamıza atıyor. Hatice, nasılsın? Soy ismin ne?
Ama
Maşallah maşallah. <laughs> Ne kadar güzel bir kızımız. Ne kadar gönlü zengin böyle. Sen yarın büyüyünce inşallah çok büyük bir insan olacaksın.
büyük olsam
Çok büyük bir iş kadını olacaksın. Büyük olsan evet.
yani gel, gelirim buraya eleman alacağım.
Yaklaş. He, büyük olsan kendine eleman alacaksın. Başka ne hedeflerin var? Ne hayallerin, ne ideallerin var?
Buraya gelirim ve paraları atarım, giderim eve.
Maşallah hep yardım yapacağım. Bugün kaç para kazandın?
Yazık. Yüz lira.
yüz lira.
Bunlar elli, elli odada tutturacağım.
Evet. yüz lira. Çak. Kaç yaşındasın?
Ee, dokuz.
dokuz yaşındasın. Okuyor musun?
Ee, üçe.
Allah'ım. üçe gidiyorsun. Çok teşekkür ederim.
Senin kızı kaçta gidiyor?
Seni tebrik ederim.
Yedi.